Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Üçüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, ilk defa fuara geliyorum ve çok güzeldi. Bence çok faydalı buldum. Ee, çok güzel karşıladılar bizi. İlgilendiler özellikle. Yani ben beğendim. Tekrar yapılırsa tekrar gelmeyi düşünüyorum. Bu kadar düşünceler.
Hangi üniversiteden katılım gösteriyorsunuz?
Trabzon Üniversitesi Gazetecilik Bölümü okuyorum. Birinci sınıfım.
Peki kendinize staj imkanı bulabildiniz mi? Firmalarla iletişim kurduğunuz zaman artı eksi olarak değerlendirecek olursanız neler söylersiniz?
Ee, İletişim Başkanlığı'yla iletişim kurdum. E, mesleğim itibariyle, bölümüm itibariyle ne meslekler yapabileceğim söylendi. İlgilenildi benimle bu konuda. Açıklamalar yapıldı. Yani bu kadar.
Senin için faydalı oldu mu kısacası?
Evet, çok faydalı oldu. Yani mesleğimin önü açıkmış, bunu öğrendim biraz da olsa. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, kendini tanıtır mısın biraz?
Merhabalar, ismim Türker Pekşen, Trabzon Üniversitesi Gazetecilik Bölümü okuyorum.
Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında ne düşünüyorsun?
Trabzon için önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bence e, özellikle Karadeniz bölgesinde böyle etkinlikler biraz daha sıklaşmaya başladı yakın dönemde. O yüzden önemli ve etkili olduğunu düşünüyorum. Yani bence gençlere, özellikle gençlere çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Aradığın bilgiyi ve ilgiyi bulabildin mi standlarda?
E, aradığım ilgiyi buldum ama bilgide birazcık e, aksaklıklar var ama düzelecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle çok eğlenceliydi. Yani birçok şirketi görebilme imkanını yakaladık. Bize birkaç hediyeler de verdiler. Ee, iş için, staj için bize birçok bilgi verdiler. Hoşgörülü davrandılar. Ben memnun kaldım açıkçası.
Gerçekten arkadaşımızın da dediği gibi çok fazla olanak ve imkan mevcut şu anda burada. Yani değerlendirmek isteyenler, kendini geliştirmek isteyenler yapabileceği başvuru çok fazla var. Ve dediği gibi gerçekten kalabalık, güzel bir ortam var. Çok memnun kaldım.
Peki hangi üniversiteden katılım gösteriyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Uluslararası Ticaret ve Lojistik.
Ben de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik.
Peki firmalarda staj imkanı bulabildiniz mi ya da bir iş imkanı oluşabildi mi? O anlamda nasıldı kariyer fuarı sizin için?
E, memleketime yakın yerlerde bulabilme imkanı tanıdım. Yani daha yakın bir şekilde. Gayet iyiydi yani, bulabildim. Staj imkanı, internet üzerinden de başvurma imkanı tanıdılar. Kodlarını aldım. Buradan da başvurdum aynı zamanda kağıt üzerinden. Yardımcı oldular yani.
Ben daha yeni geldim şu anda. O yüzden daha çok gezemedim. Fakat şimdi gezeceğim. Umarım ben de bulurum.
Umarım amacına ulaşmış olur kariyer fuarı. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldin. Kendini tanıtabilir misin bize?
Ben Abdülkadir, Abdülkadir Karaca. Burada Trabzon Üniversitesi Hukuk Fakültesindeyim. Birinci sınıfım. Buraya Yetenek Her Yerde geldik.
Şimdi
Fuar hakkında ne düşünüyorsun? Beklediğin ilgiyi, bilgiyi alabildin mi?
gerçekten çok fazla stand var. Ee, diğer özellikle kendi bölüm adına demiyorum ancak diğer bölüm adına gerçekten çok fazla imkanları var. Ee, hukuk için o kadar pozitif konuşamayacağım. Onun dışında güzel yani.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
Öncelikle hoş geldin. Bizleri biraz kendini tanıtır mısın?
Ee, hoş bulduk. Ben Mert Emir Kaya, e, bilgisayar sınıfı birinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bu fuarda görevliyim. Ee, buraya benim bilgisayar mühendisliği kulübüm aracılığıyla katıldım görevli olarak. Ee, öncelikle fuar hakkında konuşmak istiyorum. Bu fuar e, Kariyer Merkezi tarafından düzenleniyor. Üçüncü yılı. Ee, görevli olarak biz öğrenciler çalışıyoruz. Ee, işte
İstediğin ilgiyi bulabildin mi bu fuarda?
istediğim ilgiyi bulabildim. Ee, şöyle bulabildim. Ee, yazılım şirketleri var burada. Ben bilgisayar mühendisi olduğum için daha çok yazılımla ilgileniyorum. Yazılım şirketleriyle birebir de konuşabilme fırsatım oldu. Aynı zamanda onlara kariyer hakkında sorular sorabildim. Ee, staj imkanlarını sorabildim. Staj bulamadım çünkü daha birinci sınıf olduğum için e, gönüllü staja giriyor. Ki onlar gönüllü pek sıcak bakmadıkları için bulamadım. Ee, ama ikinci sınıf veya üçüncü sınıfta bana bulabileceklerimi söylediler. Ee, öğrenciler için yani bu fuarın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada birçok firmayı daha ben ilk defa gördüm. Yani diğer firmaları dışarıda pek fazla bulamıyor olabiliriz. Ee, burası dediğim gibi şirketlerle öğrencileri veya staj arayan insanları veya daha doğrusu e, iş sahiplerini beraber bulunduruyor, bir araya getiriyor.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki tanıtayım kendimi. İsmim Serdar Can. Ee, Trabzon Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, fuarı gezmeye geldim. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Peki bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ee, daha önce gerçekleştirilen fuara gelmiştim. Ee, o zamanlar ikinci sınıftım. Ee, bölümümle ilgili e, Türkçe öğretmenliği okuduğumu söylemiştim. Bölümümle ilgili pek e, kariyerimi geliştirebilecek şeyler bulamadım. Ee, ancak şunları gördüm. Ee, özellikle e, savunma sanayi ve demir çelik sanayi ile ilgili oldukça fazla iş imkanı var. Onlar dikkatimi çekti ancak e, üzgünüm kendimle ilgili şeyler bulamadığım için.
Peki katılımın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.